Beyefendi, aradım ya ben sizi daha önce. Bu musluk akıtıyor. Birisini göndermeniz lazım bana acil. Beyefendi anlatamıyorum galiba. Ne demek yoğunuz ya? Birisini gönderiverin işte. Çok rica ediyorum lütfen. Kaç gibi? Tamam. Tamam, tamamdır. Tamam. Hadi bekliyorum, sağ olun. Gerçekten bıktım. Bu nasıl bir iş ya? Aa, kim geldi? Ha? Kim geldi? Kardeşin mi geldi? Aa, hayır, hayır. Ne yapıyorsun çocuğum? Ne yapıyorsun ama bir tanem. Bak, oynuyorsunuz siz onunla. Al bakalım. Aa, bu neymiş? Neymiş bu? Şunu. Bak, İnternet geldi bak. Allah'ım ağlayacağım artık sinirden. Çocuğum. Gerçekten sinirden ağlayacağım. Oynayın burada. İnternet geldi. Esma anne. Burayı nasıl buldunuz siz?
Bursa Boranlar için fazla küçük. İçeri girebilir miyim? Evde bayram sevinciyle sizi beklerken şu düştüğümüz duruma bak. Fikret evden çocuklar gibi çıktı. Sonra annen geldi anlattı, başımdan aşağı kaynar sular indi.
Bana yaşatacağımın sevincini yaşıyormuş meğer. Annem size Fikret'in boşanmak istediğini de anlatmıştır. Ama hoş, siz bunu bildiğiniz halde buraya beni suçlamaya gelmiş gibi gözüküyorsunuz.
Kızım, tek el şaklamaz. Ben artık sizde kimi kime vuracağım ben şaşırdım. Siz çocuk değilsiniz ki ben size ceza vereyim. Ama büyük de değilsiniz laf anlatayım. Artık ben size ne yapacağımı bilmiyorum yani.
Niye çoğul konuşuyorsunuz siz? Ben davamı geri çektim. Her şeyi unutmaya hazırdım. Her şeyi silmeye hazırdım. Siz benim mahkemede bırakıldığımda neler hissettiğimi düşünebiliyor musunuz? Nasıl canımın yandığını, nasıl hayal kırıklığı yaşadığımı hayal edebiliyor musunuz siz?
İyi işte sen de onun canını yakmak istedin, yaktın.
Ha ben canını yaktım. Ben canını yaktım. Ben ne yaptım? Ben ne yaptım Fikret'e ben?
Kocan Okan lafını duyunca bile deliriyorken, o adam yüzünden siz bu hale gelmişken, sen tam da gidiyorsun o adamla ev tutmaya kalkıyorsun. Daha ne yapacaksın? Ha, daha ne yapacaksın?
Okan bana yardım etmeye çalışıyordu.
Başka kimse kalmamıştı çünkü, değil mi?
Ya siz ne diyorsunuz ya? Siz neyle suçluyorsunuz beni? Neyle itham ediyorsunuz?
Bana bak, ben seni sadece düşüncesizlikle suçluyorum. Sen bunu yaparken kocanı, bizi, kendini ne duruma düşüreceğini hiç düşündün mü?
Bu Bursa Esra'yı hazmetti. Esra'yı yedi yuttu. Okan kim? Ben kocamdan Esra'yı bildiğim halde boşanmadım. Okan kim?
Onu sana sormalı gelin hanım. Okan kim? Kim Okan? Hı? Senin için ne önemi var ki? Hatalı olduğunu bile bile hala onu savunuyorsun. Eğer arkadaşınsa, Faruk'un arkadaşıysa en başta onun senin iyiliğin için yanında durmaması lazımdı. Ama kocandan başka bir erkeğin ilgisini çekmek senin hoşuna gitti, değil mi? Bunu önce kendine itiraf et.
Ya yeter artık, yeter. Siz beni neyle suçluyorsunuz? Beni neyle itham ediyorsunuz siz? Ben haklıyım. Ben haklı olduğumu bile bile sizin bu saçma sapan iftiralarınızı dinlemek zorunda değilim. Kendimi savunmak zorunda hiç değilim.
Ben sen evden giderken de sana söyledim. Yapma kızım dedim. Değil mi? Gitme kızım dedim. Eğer lafımı dinlemiş olsaydın şu anda evimizde mutlu mesut oturuyor olurduk. Ben senin bir art niyetin var demiyorum. Çünkü ben hepinizi tanıyorum. Ama sen de bizi tanıyorsun. Değil mi? Bizim değerlerimizi biliyorsun. Ben bunu otur bir düşün diyorum. Bu nasıl bir ortak? Nasıl bir patronmuş ki? Her türlü işi bırakıyor, bir tek sana yardım ediyor. Ben Faruk'un Akif'in evini bile tutmaya gittiğini görmedim hiç. Boşanma söylentileri varken, o otelde yapılan kavga mutlaka konuşulacakken... senin tam da gidip o adamla ev tutman, bakalım dışarıdan nasıl gözüküyor acaba? Ha? Küstüm oynamıyorum falan diyemezsin sen. Oğlumdan boşansan bile bu çocukların sorumluluğu var. Bu çocukların hala annesi olarak kalacaksın. De, tamam kocan seneyi geçti, etrafında değil. Dönüp yüzüne bile bakmıyor zaten. Kendini de kaybetti. Ondan önce de metresi vardı. Tamam genç kadınsın. Bunları içerlemekte haklısın. Ama bunun çözümü etrafında bir pervane bulundurmakta değil. Zaten izin de vermem. Attığın adamı savunurken önce kendine karşı bir dürüst ol. Zaten aksi takdirde...
Sakın! Esma Hanım sakın! Sakın beni çocuklarımla tehdit etmeyin, sakın! Tamam, tamam, tamam.
Kızım, ben seni tehdit etmiyorum. Çünkü ben senin düşmanın değilim ve hiçbir zaman da olmadım. Ben oğlumu da savunmuyorum. Onun da ağzını payına verdim. Vereceğim de. Ama biraz makul düşün diyorum. Ben bu çocukları iki delinin arasında bırakmam diyorum. Benim hastalığıma falan da güvenme. Çünkü ben mutlaka bunları korumanın bir formülünü bulurum. Çocuklarım küçük diye de düşünme. Yasalar en fazla benim 2-3 yıl elimi kolumu bağlar. Ben senin ne istediğini, ne yaptığını bir düşünmeni istiyorum. Çünkü ben her ikiniz de birden bu sorunun, bu iki sorunun da cevabını görmüyorum. Biraz ne istediğini, ne yaptığını bir düşün.